Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çeyiz video çekeceğiz. Erkek, erkeklerin kalbini yakan, kadının kalbini yakan bir dükkan var. Burada çok iyi bir şey. Sihirbazlığımızı yapalım. Fokus, fokus, abrakadabra, Raza, Abduş yanıma gelsin. Bir anda
Kim çağırdı bizi?
ben çağırdım.
Selam arkadaşlar.
Selam. Selam. Raza Abduş'la beraberiz. Bu benim. Şimdi Raza Abduş'un dükkanını gezeceğiz. Yani dayımla yengemin dükkanına. Bunlar benim kuzenlerim de sayılıyor.
Biz zaten kuzeniz.
Biz zaten kuzeniz.
Hmm.
<laughs> Hadi gelin gezelim. Arkadaşlar burada kek kalıplarımız var. Mutfakta kadınların hiç vazgeçmeyeceği şeyleri kek kalıplarım. Çeşit çeşitler var. Çok güzeller. Şimdi sen anlat biraz Raza'cığım.
Evet arkadaşlar, bunların farklı çeşitleri olarak da var. Hemen böyle bunların farklı çeşitleri var. Böyle üçgen şeklinde, normal bir kek kalıbı, kalp şeklinde misafirlerinize ikram ederken misafirleriniz bu kek kalıplarını çok sevecektir.
Evet bence bence ben bunu beğendim.
Tanem sen hangisini beğendin?
Yani bu da güzeldir.
Hangisini?
Ben de bunu beğendim.
Çok güzeldi.
Bir de bunu beğendim. İki tane.
Şu da misafirlere ikram etmek için çok güzel bir şey bence.
Farklı. Evet, çok şık.
Hala bunu da beğendim.
Bakayım.
Şöyle.
Evet, şöyle gösterelim.
Abduş konuşmaya devam etsin.
Ve burada gül gibi kek kalıplarımız var. Görüyor musunuz? Gül gibi.
Evet.
Arkadaşlar burada meyve, hani böyle meyve tabağı olur ya. Onların tabaklarını göreceğiz. Meyve tabağı yani. Salatalık tabaklarımız var burada. Ve yeni eşleler bu, bunları almasını öneririm. Yani evlen yeni eş olanlar böyle şey düğününüzde bu tabakları kullanabilirsiniz. Bunlar çok şık olduğu için bunları almanızı öneririm. Şöyle biraz acı.
Değil mi?
Evet.
Evet, burada böyle kalp şeklinde var. Bunları da mesela bir kahve koydunuz. Misafirlerinizin yanına bunlardan börek, çörek, kek ikram edebilirsiniz. Farklı farklı burada tabaklarımız var. Böyle dikdörtgen şeklinde, kare şeklinde hepsini görebilirsiniz burada. Evet Tanemciğim.
Bu arada da herhalde bu da bilmiyorum ki ben bunu.
Salata tabağı.
Salata tabağı, evet. Bu salata tabakları çok önerilir. Çünkü salata dünyadaki en sağlıklı şeylerden biridir. Yani C vitamini mesela, A vitamini, B vitaminiler meyvelerde daha çok vardır.
Kaç
Bunlar pardon lokanta tabakları bunlar. Bakar mısınız şunlara arkadaşlar? Hani lokantalarda böyle farklı lokantalarda ayran hediye ediyorlar ya, yani ayran veriyorlar. Bunlar çok işe yarıyor bence. Lokantası olanlar hemen bunları kaçırmasınlar, gelsinler bence.
Evet, şunlar da tuzluk.
Onlar da lokantalarda kullanılıyor.
Şöyle küçük küçük. Bunlar tava. Yani bu çok önerilen tava. Kaç liraymış? otuz T L. Ve burada balıklar pişirebilirsiniz. Şey, şurası yengeç. Yengeç de pişirebilirsiniz. Özür dilerim, unuttum. Artık bana haber verdim. Ve tavuk pişirebilirsiniz. Yani böyle köfte, e, acı biber de pişirebilirsiniz. Şu resimdeki şey, unuttum adını. Karabiber. Evet arkadaşlar, çok cibi cibi yerin yere geldik. Bakın çok tatlılar, pembiş pembiş. Bunlar tuz, un, hatta şeker için de kullanabilir. Bunlar küçüklerim. Gördüğünüz gibi altın, gerçek altın değil herhalde bunlar, değil mi? Sarı. Bunlar çok şık. Büyükleri de burada vardır. Arkamda da var.
Bak altta da var.
Arkada da var mı? <gasps> Bunlar da çok güzelmiş. Ben bunu ilk defa görüyorum. Çok güzeller yani. Aa bakın. Bunlar böyle böyle şeker koyabilirsiniz bayramda. Bunlar bayram için çok uygun şeyler.
Bak bu da kahvaltılık çerezlik.
Çok güzel. Mesela buraya boncuklar.
Bayramda da şeker koyduk.
Mesela buraya şey kurabiye koyuyorsunuz. Buraya tuzlu kurabiye. Buraya normal kurabiyeler. Buraya tatlılar. Bu ortaya da şekerler.
Deli bal.
Böyle bonlar işte bildiğiniz. Bu da böyle hani olur ya böyle tuzluğun, tuzluğun hepsini döküp böyle.
Ha, bence lokum. Lokum
Aa evet,
Tereyağı
koyma, şeker koyma.
lokumdu.
tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağı koyabilirsin.
Lok, evet lok, lokum için şey için işte çok önemli.
Misafirlere ikram etmek için öneriyorum.
Hoş geldiniz. Bu arada A V M'den ne isterdiniz? Burada her şey var. Çeşit çeşit limon sıkıcılar var. Çeşit çeşit bu arada çeşit çeşit gözlükler, çeşit çeşit kolyeler var. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Hatta şuradaki süsler bile, nazar boncuklu süsler bile var. Çöp kutuları mesela, şey, suluklar, böyle bardaklar, her şey var. İstediğinizi alabilirsiniz. Tavalarımız var.
Önce bir e, şeyleri gösterelim.
Çok tatlılar.
Çeşit çeşitler. Bak bir de böyle de var.
Evet sizi. Arkadaşlar baksanıza.
Hangisini beğendin tane?
Senin de diş.
Evet, ay bu çok güzelmiş. Şuraya bakın.
Çok tatlılar.
Bayıldım.
Şimdi de tencerelerimize geçelim değil mi aslanım?
Tencerelerimiz. Bunlar teflon tencere tanem için.
Hmm.
Evet.
Bunlar takım şöyle.
Evet takım.
Evet. Bunlar da takım, bu da takım, bu da.
Bunlar köpek. Köpek ha.
Bunları da gösterelim. Çocuklar.
Şöyle takımlarımız da var arkadaşlar, dörtlü.
Evet bakalım dörtlü onlar değil mi?
Bunlar da üçlü.
Burada çiçekli var.
Çok tatlı.
Sen hangisini beğendin tane?
Çiçekli ben çok beğendim.
Çiçekli mi?
Arkadaşlar şöyle yemek yapmak için de var.
Bakalım Abdüş. Aa Abdüş bu çok güzelmiş.
Şöyle var.
Arkadaşlar bakın.
Sade.
Bir ayna.
Arkadaşlar burada sevde böyle bir şey de var.
Aa çok değişik.
Bakın arkadaşlar bir ayna. Kuşlu.
Evet bunlar da cezve takımı.
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Arkadaşlar bunun adı buharda. Bu buharda pişirme tepsisi.
Öyle miymiş?
Burada yazıyor.
Tamam. Devam edelim. Şunlara bakın çok tatlı.
Küçük küçük.
Küçücük sizin gibi. Sizin gibi küçücük.
Bakın durun bir dakika bir verir misiniz? Bak.
Arkadaşlar gösterdiğimizin büyüğü var şöyle.
Bu, bu benim. Bu da annem.
Baban hangisi?
Babam da şu.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle büyüğü var.
Bakalım.
Oh ben şöyle.
Evet.
Ay.
Bak tanemcim. Eskiden böyle e, bunlar arasında mangal değil işte bu.
Mangal, mangal yapmak.
Bu tost. Bu mesela ek, eskiden tost makineleri yoktu.
Tost makinesi.
Ekmeği bunun içine koyarlardı, bastırırlardı ocağın üstünde. Öyle sıcaklıktan düzleşirdi.
Arkadaşlar şöyle de var küçük. Bence sen tane bunları görmüş.
Aa bak, bunun rengi de çok güzelmiş.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar burada her şey küçük şu sınır oldu.
Evet.
Şöyle küçük tavamız var.
Hayır, bir tava.
Şöyle küçük.
Evet, devam edelim.
Şöyle oh, arkadaşlar.
Ben şu bardağı çok beğendim.
Bakın pembe tava.
Katılamazsın artık.
Arkadaşlar bakabilir miyim? Bakın da aa, pembe tava. Tava ve burada da var.
Evet.
Bakın bunlar takım olarak da tutulmuş.
Evet, devam edelim.
Şöyle şeyimiz var arkadaşlar.
Aa krep mi? Anne bu krep tabağı mı?
O balık tava tavası olması lazım.
Bu
Balık, köfte.
Arkadaşlar şöyle krem için tava var.
Aa çok güzel.
Yine var.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bunlar eskiden kullanıyorlarmış bunu. Eskiden tost makinesi yokmuş. O yüzden böyle böyle ekmeğin içine koyuyorlarmış. Ondan sonra böyle bastırırlarmış ocağın üstüne. Ondan sonra öyle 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 ekmek böyle pişir, pişirmek için bunu kullanırmışlar. Çünkü eskiden tost makinesi yokmuş.
Arkadaşlar şöyle kahve şeyi var.
Neyse ben bunu yerine koyayım.
Termos da var.
Ee, şu çok güzel ya. Krep tavası.
Arkadaşlar bir de şöyle krep şey var.
O waffle.
Ay işte waffle.
Waffle için çok güzelmiş o da.
Hep de masada.
Burada çatal kaşıklarımız var.
Arkadaşlar bakın burası çok güzel bakın. Hem hem açacak, hem açacak hem de soyucu.
Arkadaşlar elektrik ödemek istiyorsunuz. Bunları alın. Böyle basıyor çekiyor.
Aa, çok güzelmiş. Bakayım Abdüş.
Hala sen de almalısın bence.
Bence de bundan bana da lazım.
Bakın küçük küçük kaşıklar.
Arkadaşlar şöyle bıçaklık var.
Aa, ahşap çok güzelmiş.
Şöyle
Bıçak çok güzel.
duruyor.
Bak bu da karpuz için herhalde.
Rengarenk.
Bak dilimlerini çıkartıyorsun.
Ay çok tatlı.
İlginç.
Bakın bu ne acaba arkadaşlar? Ben bunu anlayamadım.
Çırpıcılar da var.
Arkadaşlar böyle sarımsak doğrayıcı küçük.
Evet, o küçükler çok güzel.
Bakın. Ben şunu çok beğendim. Dur bir dakika bakayım.
Ya bıçakları daha tatlı.
Bunlar da ahşap kaşıklar.
Eğer kahvaltılık bıçağın, yani böyle kahvaltılık bir şeyiniz yoksa bunlardan alabilirsiniz.
Evin olmazsa olmazları.
Bunu göster. Hala şunu göster resmi al.
Bunu bir ver.
Diyelim ki eviniz çok kirleniyor ve çocuklarınıza bundan alıp hem evi süpürmeleri hem de eğlenmeleri için kullanabilirsiniz.
Evet. Evet. Gırgır araba.
Bakın arkadaşlar çok tatlı.
Evet, gırgır araba çok güzel. Tanem sen bunu gördün mü?
Aa.
Özellikle bunlar milkshake yapılmak için
Çok güzelmiş.
Eğer bunlar milkshake yapılmak için çok uygun bir eşyadır.
Evet.
sarma dolması isteyen var mı?
Bir elimden bırakamadım arkadaşlar.
Çok güzel. Devam.
Hadi.
Kapkacaklar. Layloncu geldi hanım. Söyle, söyle bakayım.
Hadi. Devam edelim.
Layloncu geldi hanım. Temizlik malzemeleri var burada. Toz bezleri.
Arkadaşlar yumurta koymak için.
Bakayım.
Arkadaşlar masamızı, masamızın üzerinize böyle minik minik çöp kovaları koyabilirsiniz.
Şöyle yumurta koyuyorsunuz.
Hmm, çok güzelmiş o da.
Çok kullanışlı bir çöp.
Hadi ilginizi çeken e, ürünleri bana gelip tanıtabilirsiniz.
Gelin bu, burası daha daha güzel.
Bunlar mesela bence çok şık.
Tamam. Bu ne?
Böyle toz alıyorlar ya filmlerde.
Toz alıyor. Oklava bu. Kız bu, bu oklava var.
Arkadaşlar hortum.
Bak.
Aa, çok güzelmiş o da. İlginç.
Arkadaşlar hortum çekmek istiyorsunuz. Bunu almalısınız. Böyle çekiyorsunuz.
İlginç.
Her şey çok kullanışlı.
Bu çok kullanışlı.
Evet, saksılar.
Özellikle şu saksıyı, sak, saksıyı kesinlikle odanıza almalısınız.
Lar.
Bunları oda, odalarına almayanlar bence çok iyi.
Tanemciğim.
Bakın bunlar.
Masa üzerine ya da böyle camın üzerine koyabilirsiniz.
Küçücük.
Gayet kullanışlı bence.
Evet, bence de gayet kullanışlı. Bir de böyle balkonlarınızda asma şeyleri de var.
Arkadaşlar. Hala hala bilirsin hala.
Çoraplar.
Arkadaşlar şimdi buranın dengesini ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi dengesi güzel. Bu arada arkadaşlar bunun üstündeki parfümü yazanlar gerçekten öbürlerine güzel güzel bir koku.
Hadi gel arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Su koyuyorsunuz, böyle çekiyorsunuz.
Arkadaşlar kardeşim bana bununla şaka yapmıştı.
Tutuyor.
Siz de kardeşlerinize bir Nisan şakası yapabilirsiniz.
Bakın şimdi buraya geçiyoruz. Böyle boyama fırçaları var.
Boyama fırçaları.
Bir de böyle hani böyle duvar soyulur ya. Çimentoymuş adı. Galiba söyledi.
Çiment, çimentoları böyle takmak için kullanabilir.
Evet. Bir de eğer
Sonra eğer bebekleri olan varsa bu bebek bezini kullanabilirsiniz.
arkadaşlar şöyle
Bu neymiş Ravza?
Hala.
Dur bakalım.
Bebek bezi prize takılıyor.
Ha, prize takılıyor. Evet doğru.
Bebekler için.
Bir şey
Arkadaşlar.
Ay renklerine bak, çok güzel.
söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer çocuğu
Hala.
Aa, evet ben bunu çok beğendim. Bundan ben bir tane alacağım.
Bir de
Bu cam için çok ideal.
hala ben de sulayayım dur. Seni de sulayayım biraz. Sen de sulayayım.
Hayır! Arkadaşlar şöyle lambalarımız var. Şöyle.
Bunlar oda için çok uygun.
Çok güzel.
Fiyatı yüz otuz beş lira. Gayet uygun.
Arkadaşlar gelin gelin. Size çok güzel bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar şöyle bavullarımız var.
Arkadaşlar.
Tamam hemen tamam hadi.
Sonra ben. Arkadaşlar gelin size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ama özür dileriz. Çok ses yaptığımız için. Bakın arkadaşlar, çalışma masası olarak kullanabilirsiniz. Bunlar çok güzel ve çocuklarınız için çok kullanışlı. Bakın. Çok güzel. Bunu da
Evet arkadaşlar, buralarda da böyle bavullar var. Bavulları gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var. Gerçekten çok kullanışlılar. Hepinize tavsiye ediyoruz.
Arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugünlük bu vlogumuz sizin içindi.
Family'ye abone olmayı unutmayınız. Bol bol beğeniler bekliyorum sizden. Bay bay.
Ve bugünlük gezimizdeki bize eşlik eden Ravzanur Bağdatlı ve Abdurrahman Bağdatlı yeğenlerime teşekkür ederiz.
Evet. Yani çok teşekkür ederiz. Hoşça
Bugünlük bizden bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
unutmayın.
Bir şey diyorsunuz mu çocuklar?
Hayır.
Herkese selam gönderiyoruz burada.
Ve Bıyık Family'ye yeniden abone olmayı unutmayın.
Unutmayınız. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.